Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve alttan videoma yorum yapmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Ben Gavuni, bugün sizlerle beraber Minecraft Skywars oynuyoruz. CraftRise serverındayız. Umarım güzel bir oyun olur. Konumuza da birazdan giriş yapacağım abi. Şöyle şu sandıkları bir toplayayım. Şöyle ortaya bir gidiş yapalım. Şu yayı da falan da bunları da bir indirelim cebe. Bunları da olta bize lazım olacak. Gidelim abi şöyle hemen. Bugünkü konumuza da birazdan giriş yapacağım. Şu adamı bir kes keseyim. Aynen abi. Konumuza da birazdan giriş yapacağım. Şu sandığı adam aldı mı? Almış. Almış abi. Sen, senin setin güzel miydi? Dur bakayım bir. Bunları bir kıralım. Gel bakayım aşağı sen. Gel bakayım bir aşağı. Abi ne yapıyorsun sen orada? Bak o, o iskelet Allah. Neyse boş verin, bu adamı bir salalım şöyle. Öyle arkadaşlar, bugün konumuzda başlıktan gördüğünüz gibi CraftRise'e gelen gerçekçi hareket ve gördüğünüz gibi dans modu. Şöyle göstereyim hemen. Büyük bir güncellemeyle, yani herkesin beklediği bir güncellemeyle CraftRise bunu da yaptı. Oyuna çeşitli çeşitli değişik danslar getirdi. Hepsi de ücretsiz yani. Şu adam yanımıza ışınlanmış. Yürü git lan. Lan! Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben konuyu anlatmaya devam edeyim. Ee, gelen bir sürü danslar var CraftRise'a şu anda. Büyük bir güncelleme getirdiler. Ee, şöyle gördüğünüz gibi yani karakterlerin vuruş ve eğilme, eğilme gibi şeylerde vurduktan sonra bu şekilde gerili kalma gibi şeylerde yürüme efekti falan getirdiler. Koşarken adam tek ayak zıplar, şöyle gördüğünüz gibi. Bu tip güncellemeler falan getirdiler. Şöyle şu zırhları da bir giyelim. Ve B tuşuna basarak dans menüsünü açabiliyorsunuz. Bu kenardan slotları düzenle kısmından da diğer dansları yerine alabilirsiniz. Şöyle abi şu sandıkları da bir alalım. Ateş topumuz çıktı, güzel. Eğer B tuşuna bastığınızda açılmıyorsa ayarlardan şöyle, nerede o? Ee, kontrollerden sanırım. Dur, ayarlar, kontroller. Aynen, kontrollerin dans menüsünden şuradan ikinci kısımdan dans e, tuş atamasını yapabilirsiniz. Şöyle şu adama bir merhaba diyeyim ben. Ne var abi? İskelet koydu, boş ver. Neyse bu adamı salalım biz. Bana bıraktığınız bir şeyler. Bakayım. Ha, bu kılıç işime yarar. Başka bir şey yok. Burada da bir şey yok. Sen ne var? Seni bir alırsam ben güzel olacak. Eyvallah yol için. Şöyle alalım şu adamı.
Arkadan adam geldi, sesini duydum. Ananı. Galiba biz bu videoda win alamayacak. Win alamazsam bile ben bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle şu şunları da bir toplayalım. Evet. Aldık bunları da. Nerede bu? Bunları da alalım. Şunu şöyle ikiye koy. Yani bunu ateş topunu atmayalım şöyle. Şunu alalım aşağı. Sen zırhsız bu adam. Şunları giyelim. Biz ortaya direkt bir rushlayalım bakalım. Sen ne yapan abi? Seni bir kesebilir miyim ben? Sen öldürürsen abi çok güzel olacak. Tamam, güle güle. Zaten Ender Pearl basmış. Biz de diğer sandıkları alalım. Bir kılıç aynen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu adam set çekmiş. Boş ver bunu. Dalaşmayalım buna. Sona kalmaya çalışalım da maksat win almak. Bakayım bakayım. Sen ne bana bir? Setimiz az buçuk iyi durumda. Bu adam aşağı Aha, Ender Pearl bastı. Salak. Ölecek orada. Bunu ikiye alalım. Sen hem ne yapıyorsun? Bu iki pe adamı da okçu atar. Kendisi de ok atar. Aha sen deri setsin, aman demir setsin sen bana göre. İki tane demir, de, demir set. Oo güzel. Senin birini alayım. Seni bir alayım ben. Kaçma. Ananı. Ben kovalarım o bir adam. Arkada kalan beni kovalar ya Allah için ya. Neyse devam edelim. Topla abi bunları. Sandık bunu at. Lan giymedik mi? Ha giydik tamam. Evet. Bunu sabırt. Tamam ortaya gidebiliriz şimdi. Gidelim şöyle. Evet. Vay hayvan. Oğlum gene mi kanser adam var ya? Adam almış kırmış sandığı gitmiş. Bak bak ortada sandık bırakmadı. Bak Allah belanı versin ya bura. Allah belanı versin. Ya hayvan ya, böyle adamlardan nefret ederim ya. Böyle adamlardan nefret ederim ya. Bari seninki öldürelim de bir kilimizi alalım en azından. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kanser tipler var Allah için. Bu kitleri mitleri kaldırın. Bu sandık kırma özelliği getirmesinler şu oyuna ya. Ben CraftRise'a buradan sesleniyorum. Şu sandık kırma özelliğini kaldırsınlar. Cidden çok kanser ya. Ortaya gidelim şöyle. Alalım bu sandığı. Sen ikiye gel. Bu adam set çekmiş. Ne var abi? Attık aşağı. Güzel. Adam mı geldi? Aynen geliyor. Gel reis. Seni de güzelce bir şekilde endirelim derken ölüyorum ölüyorum.
Nereye kaçacaksın sen? Altın elma bastı. O da güzel. Mal. Hadi be, kill bana gelmedi ya. Neyse. Gidelim bakayım. Gidelim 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 gidelim. Hop. Bu adamı alabilirim ben. Hmm. Deneyelim. Boşluğa atsam yeter. Attım. Atamadım. La! Oh!
Bağırma lan milletin içinde!
Nereye gitti bu? Bu adamın canı niçin gitmez? Aman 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 hop.
Anamın amı anım.
Gelme bura. O atma atma ok. Ok atma. Ha. Güzel kaçtık. Vallahi güzel kaçtık. Clean up mı var? Şunları var lootlayayım ben de. Ma bizim adamcık öldü. Hop. Yes. İn lan aşağı. Aha kazandık lan. Yanlışına oyunu kazandım. Oyununu kazandım, haberim yok. Neyse hemen inelim aşağı şöyle. Alalım bunları. Evet. Birazdan arkadaşlar ee, lobiye git lobiye dönüp size bu CraftRise'ın bu dans modlarının hepsini bir tanıtımını yapacağım. Şöyle şunları bir toplayalım. Aynen abi. Yürü git lan. O lavı var ya, o lavı. O lavı var ya, o lavı. Benim oltam niçin bu adama gitmez? Hop. Bam. Aha. Gelme, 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 gelme. Çık yukarı. Oh. Ah öldüm ya. Topla topla. Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Bunu da al. Tamam, başka da bir şey kalmadı zaten. Bas. Evet. Ender Pearl işimize yarar. Bunu sabırt. Bak sala. Ama bu adamların ikisi de ahmaktır. İkisi de gitti aşağı düştü ya. Şöyle gidelim. Şunu üçe al. Bunlar işimize yarar. Ne oldu be? Birileri bir şeyler patlatır ama sen ne var oğlum? Bu adam ne vardı? Lan yürü git. Yürü git lan. Aslanım benim kurtardı beni.
Vi vi vi. Aman aman aman. Hayvan ya. Bas hemen de pörlü kaçayım o yanı. Hop. Güzel. Bakayım şu kaskı bir giyelim kağımıza. Güzel. Buradaki sandıkları tamam, buradaki adam oynamamış. Güzel bir şeyler verirse bize. Güzel oldu diyecektim ki de burada patlattılar ya burayı. Tamam. Tekrardan bir ortaya geri dönelim. Bunları üç, aynen dört. Tamam. Hop. Var mı bir şeyler? Bakalım. İşimize yarayan bir şey yok mu? Setmet falan. O adam ne yapar? Gezer. Siz ne yaparsınız? Kapışırsınız. Aslanlarım benim. Kapışın. Gel bura. Nerede kaçacaksın? Ya adam nasıl uçurur beni? Birileri uçtu havalara gördüm. Patlama sesleri duydum. Dur bakayım. Kile mi oynasam lan? Hmm. Allah'ın salağı. Kile mi oynasam? Aynen kile oynayayım. Hop. Sen ne yapan? Tamam. Uçamaz bu oraya. Güzel. Gidelim. Evet. Ne vardı bu sandıkta? Tamam, işimize yarayacak bir şey yok. Devam. Aman aman. İki dakika kafamızı kaşıdık ya. Yürü git be. Aslanım benim kurtardı beni. Lan lan lan. Neyse arkadaşlar, ben size yavaştan gerçekçi hareket modunu ve dans modunun özelliklerini göstereyim. Gerçekçi hareket şöyle gördüğünüz gibi karakter sanki de Valorant, C S G O, G T A beş karakterlerindeki gibi yürür böyle. Koşturduğu zaman da bu şekilde koşturuyor. Şöyle önden de görünüşü böyle. Yumruk attığı zaman bu şekilde gözüküyor. Ee, onun dışında pek de bir şey yok yani elinde kılıç varken dönerek vurur, e, düz vurur. Az önce V S'de bilmem gördüyseniz yani. Dans modları da şöyle, dans modları eğer B tuşuna basıldığında açılması lazım. Eğer açılmıyorsa şu ayarlardan, kontrollerden, dans menüsü kısmından bunu herhangi istediğiniz bir tuşa e, sabitleyebilirsiniz. Şöyle ben hemen tekrar bir B'ye alayım şunu. Gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı da var. Onun dışında bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Sağır oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok dans ve müzikleriyle beraber var. Yani çoğunluğu Fortnite'tan gelmiş ya da Fortnite'daki danslarla e, müziklerin aynı olduğu danslar. Bugünkü videomuz da böyleydi. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.